Nazım Hikmet, Kamuran Bedirhan'a yazdığı mektuba Kürtler hakkında genel değerlendirmeler yaparak başlar. Kökleri yüzyılların derinliklerine dalan, tarihiyle, kültürüyle Kürt milletinin önemli bir çoğunluğu Anadolu'nun bir parçasında yaşar. Anadolu'nun öbür parçalarında yaşayan Türk milletini Kürt milleti kardeş sayar. Her iki millet bütün imparatorluklar gibi halkların zindanı olan Osmanlı İmparatorluğu'nda Türk ve Kürt derebeylerinin Osmanlı İmparatorluk İdaresi'nin ağır zincirlerine vurulmuşlardır.
Yani mektubun girişinde e, Kürtleri tanımlayan bir ifadeyle karşı karşıya kalıyoruz. İşte Kürtlerin tarihsel ve kültürel olarak köklü bir halk olduğunu söylüyor. Bu, bu şekilde başlıyor aslında. Bu manada aslında Kürtlere olumlu bir rol biçtiğini, olumlu bir değerlendirme içinde olduğunu da görüyoruz. Şimdi buradan bakarsak hem resmi devlet söyleminin Kürtleri hem inkar etmesi hem de değersiz bir halk olarak göstermesi, ilkel, aslında halk olma kabiliyetinden, millet olma kabiliyetinden yoksun bir aşiret topluluğu, kültürsüz bir grup olarak göstermesi karşısında Nazım Hikmet'in daha farklı bir tutum takındığını görüyoruz ki bu olumlu. Yani Kürtleri bu şekilde olumlayan bir yaklaşımı var Nazım Hikmet'in. Ee, yani biraz önce söylediğim gibi aslında T K P'nin de bu manada yaklaşımlarından ayrıştığını görmek lazım. Çünkü T K P e, gerek Sovyetler Birliği'nin etkisiyle gerekse Kemalizmin etkisiyle bence T K P'de de bu iki etki çok fazla var.
Osmanlı İmparatorluğu yıkıldıktan sonra ise her iki millet emperyalizme karşı tek bir cephe kurup çarpışmışlardır. Anadolu Milli Kurtuluş Hareketi yalnız Türkler için değil, Kürtler için de tarihlerinin en şerefli sayfalarından biridir. O dövüş yıllarının sonradan Türk idarecilerince yasak edilen en unutulmaz türkülerinden biri "Vurun Kürt uşağı namus günüdür" diye başlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan sonra Türk idarecileri ve egemen çevreleri Kürt hareketinin tamamıyla vaat ettikleri millet ve insan haklarını tanımadı. Hatta işi Kürt milletinin millet olarak varlığını bile inkara kadar götürdü. Bu dönem Türk idarecilerinin ve egemen sınıflarının emperyalizmle uzlaşmaya başlaması dönemidir. Bu inkarla bu uzlaşmamanın aynı dönemde baş göstermesi sadece bir rastlaşma değildir.
E, ulusalcı söylem aslında e, Türk'ün milli mücadelesinin ilericiliğinin vurgusu üzerinden, Kürtlerin ise feodalliği üzerinden bir dil kurunca sorunu çözüyordu. Oysa Nazım böyle bir kaçamak yapmak yerine e, Türk'ü ve Kürd'ü eşit ve birbirine karşı sorumluluk içinde ama elbette salt sınıfsal e, bir kurtuluşla ulusal sorunun çözüleceği gibi bir çizgide.
Aslında sorunlardan birisi de Yani Kürtlerle Türklerin emperyalizme karşı ortak mücadelesi gibi bu milli mücadele dediğimiz dönemi bin dokuz yüz on dokuz yirmi iki arası sürece dair hala kafaların çok karışık olması. O dönemde Nazım'ın doğal olarak kafasının karışık olmasını da e, çok yadırgamamak lazım. Çünkü hem sol harekete hakim bir fikir, fikirdir bu, hem de Kürtler arasında da yaygındır. Mesela kırk dokuzların yaptıkları e, açıklamalarda da bunları görürüz. O dönem tutuklu olan insanların yaptıkları açıklamalarda da bunlar vardır. Ya da altmışlarda yeni yeni Kürt hareketi ortaya çıkmaya başladığında e, bu söylemler onlar arasında da hakimdir. Ya da bugün de tesirlerini görmek mümkün. Yani bugün de bunlar dile getirilebiliyor. Ama burada ciddi bir yanlış var. Yani yanlış birincisi şu, bir defa emperyalizme karşı bir savaş söz konusu değil orada ciddi anlamda. Yerelde özellikle Antep, Urfa gibi yerlerde yerel unsurlar, halk içinden bu yönlü bir takım direnişler olmuş olmakla birlikte e, Kemalist hareket hiçbir zaman anti-emperyalist bir konumda olmamıştır ve yani şu örnek çok önemlidir. Ankara'da bin dokuz yüz yirmide meclisi kurmaya başladıklarında, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide orada İngilizler de vardır, Fransız askerleri de vardır ama onlara bir tek kurşun sıkılmaz. Onların gözetimi ve denetimi altında orada meclisi açarsın. E şimdi o zaman hani bunun emperyalizme karşı bir mücadele olduğu iddiasını burada hala tekrarlamak doğru bir şey değil. Ama yani Nazım hani o dönemlerin insanıdır. Sonuç itibariyle bin dokuz yüz bir doğumludur, on dokuzda, yirmide işte on dokuz yirmi yaşlarında genç bir insandır. Sonrasındaki süreçlerde de yani bütün solda olduğu gibi aslında o ideolojik hegemonyanın tesiri altında kalarak maalesef e, bunun dışına çıkılamamıştır ki buradan hareketle yani e, işte Kemalizm ve e, emperyalizm arasındaki ilişkiyi kuramadıkları için hep böyle Kemalizmi anti-emperyalist bir okumaya tabi tutmuşlardır ki hiçbir zaman böyle bir durumun söz konusu değil.
Her ne kadar e, durduğu yerden e, Kürtlerin inkar edildiği, yani bir hakkın inkar edildiği, orası tartışma götürmez netlikte, bir hakkın inkar edildiği, e, burjuva milliyetçi, e, Kemalizm tarafından inkar edildiği vurgusu varsa da onu böyle biraz meşrulaştıran ve emperyalizm işbirlikçiliğine bağlayan. Oysa hatırlayalım, mesela İngiliz emperyalizmi ile işte az önce İktisat Kongresi'ndeki uzlaşma öncesi ve sonrası İngiliz emperyalizminden acaba Kürtlerin inkarı yönünde bir eğilim mi vardı? Yok. Kürtlere destek de yoktu, inkar da yoktu. İngilizlerin tek düşündüğü Türkiye sınırları içinde ben sömürümü sürdürebilecek miyim? Kemalizm bana bu imkanı veriyorsa bana ne Kürtlerden diyen bir çizgi. Sonraki dönem emperyalistleri de böyleydi. NATO'ya girilirken de aynı şekilde. Burada Kürt'ün inkarının sorumlusu kim meselesinin cevabı emperyalizm değil.
Emperyalizm kötü, anti-emperyalizm iyi, emperyalizme karşı mücadele etmek lazım. Bu başka bir şey ama Kürt sorunu konuşuyorsak Nazım orada kaçamak yapmış. E, bu kaçamak e, tabii ki doğru değil. E, hala Kemalist etkilerin üzerindeki etkisi sanki bu inkar sanki emperyalizm tarafından vaz edilmiş. Oysa teslim etmek lazım. Aslında bölgedeki e, Kürdün inkarı üzerinden süren kanamanın asli sorumlusu emperyalizm değil. Emperyalizm çok kötü bir şeydir ama Türk milliyetçisidir, e, e, Acem milliyetçisidir, Arap milliyetçisidir. Yani Kürdün inkarı noktasında üretilmiş kötülüğün nedenini dışarıda aramaya gerek yok.
Aslında dikkat çekici şeylerinden birisi e, Kürt inkarını da bir anlamda emperyalizme bağlamasıdır. Yani diyor ki işte ne zaman ki emperyal, en başta biraz Sovyetlerle ilişki içerisinde Kemalistler, sonrasında emperyalizmle ilişki içerisine girdi ve bunun üzerinden de Kürtleri inkar etti. Oysa bunun tarihsel olarak baktığımızda bir gerçekliği yok. Kemalistlerin Kürtleri inkar konusundaki e, hazırlıkları çok öncesine dayanır. Yani bu İttihatçı döneminde başlar. Kemalistler de bunu uygularlar zaman içerisinde. Yani İngilizlerin, Fransızların zaten böyle bir inkar siyaseti de söz konusu değil. Onların hakimiyeti altında olan, işte Irak'ta İngilizler var bin dokuz yüz yirmi ikiden itibaren onlar hakimiyet kuracaklar. Sonra manda rejimi oluşturacaklar. Fransa'da, şey, Suriye'de Fransızlar var. Orada manda rejimi oluşturacaklar. Onların iktidarları döneminde oralarda herhangi bir şekilde bir inkar da söz konusu değildir. Ve İngilizlerin ya da Fransızların Kürtler inkar edilsin diye bir siyasette güttükleri yok. Ama bunu Kemalistler dayatacaktır. Lozan'da da bunu dayatacaktır. Hatta daha bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması'nda Fransızlarla bunları dayatacaktır. Ve sonrasında da Kemalistlerin dayatması üzerine onlar da aldıkları şeyler karşılığında, haklar karşılığında, yani işte Musul'daki petrollerden tutalım ve benzerine kadar buna onay vereceklerdir. Sessiz kalacaklardır onay verme derken de. Dolayısıyla burada birinci dereceden Kürt inkarını emperyalizm ilişkisine bağlamak da aslında yanlış.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'ni Orta ve Yakın Doğu'da emperyalizmin kalelerinden biri haline getiren Türk politikacıları, Kürt milletinin milli varlığını inkarda ısrar ediyor ve Türkiye Cumhuriyeti sınırları içindeki öteki azınlıklarına tanıdığı hakları bile Kürt milletine tanımıyor. Türk ve Kürt halklarının Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içinde dış ve iç politikada aynı emellere hasret çekmeleri bugünkü Türk idarecilerini korkutuyor. Her iki millet kardeş milli kültürlerini, milli ekonomilerini geliştirmek, toprağa, tarım araçlarına, hürriyete, demokratik haklara kavuşmak istiyor. Türk ve Kürt halkları Türkiye Cumhuriyeti'nin tarafsız bir politika gütmesini, emperyalizmin üssü olmaktan kurtulmasını özlüyor. Gerçek Türk yurtseverleri, Kürt kardeşlerinin Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde milli haklarına kavuşmak için yaptığı kavgayı can ve gönülden nasıl destekliyorsa, Gerçek Kürt yurtseverleri de Türk halkının demokrasi ve milli bağımsızlık için yaptığı kavgayı öylece destekliyor. Anadolu'da yaşayan Türklerle Kürtlerin arasına nifak sokmak isteyen gerici, sömürücü, karanlık kuvvetler emperyalizmle el ele vererek halklarımızı daha kolay ezmek istiyorlar. Kürt ve Türk halklarının bahtiyarlığa, insanca yaşamaya varmak için derebeylerine, kara kuvvetlere, şehir ve köy ağalarına, gericilere, ırkçılara, milletlerin varlıklarını ve haklarını inkar edenlere, halkları birbirine düşürüp sırtlarından rahatça geçinenlere, emperyalistlerin uşaklarına karşı yürüttükleri yeni Milli Kurtuluş Savaşı'nın zaferi, Kürt ve Türk halklarının el birliğiyle kazanılır. Ancak böyle bir el birliğiyle kardeş iki millet hürriyete, milli ve insani haklarına kavuşabilir. Nazım Hikmet.